Hepinize yeniden selam. Uzun bir süredir video atamadığımın ve olmadığımın farkındayım. 2 hafta boyunca süren, pardon hatta bir hafta. Bir hafta süren sınavım sağ olsun. Gerçekten onun yüzünden hiçbir şeye vakit ayıramıyorum. Bakın çok fazla ders çalışan biri falan değilim. O yönden yanlış anlamayın. Yani 7/24 ders çalıştığım için falan atamadığımı sanmayın. Ama daha doğrusu vaktim kalmıyor. Giriş çıkış saatlerimiz falan sınavlar yüzünden bayağı değişti. Ve kendime bile zor vakit ayırıyorum. Bundan dolayı pek YouTube'da aktif olamıyorum, üzgünüm. Zaten okul başladığından beri falan da pek bir şey yapamıyorum. Okul başlamadan önce aslında ben bayağı video falan atabiliyordum. Haftada bir kez atmaya başlamıştım gerçi okul başlamadan son zamanlarda falan da. Ama o da benim suçumdu tabii. Boş zamanlarımın kıymetini bilmedim. Mükemmelim. Ve şimdi de boş zaman arıyorum. Her neyse, yaşanan bu durum için gerçekten üzgünüm. Ayrıca sanırım bu tuhaf harfi de artık söyleyebiliyorum. Fark edenler demek istediğimi anladı. Oyun hakkında da bahsedecek olursam, çünkü kendim hakkında yeterince bahsettim bence, size fazla oyalamak istemiyorum. Slendytubbies'ı zaten bildiğinizi düşünüyorum. Yani ismini bilmiyorsanız bile zaten mutlaka onların figürlerini veya birçok şeylerini görmüşsünüzdür mutlaka. Örnek olarak şu anki resimde gördüğünüz o 4 yaratık var. Mutlaka görmüşsünüzdür bir yerde. Ama neyse, görmemişseniz bile zaten birazdan göreceksiniz. Biraz boktan bir oyun buldum. Onun oyunu Slendytubbies'ın. Slendytubbies Mobile hatta. Normalde bunun bilgisayar oyunları falan da vardı sanırım. Ama bana yine mobil oynamak düşüyor. Böyle tuhaf tuhaf arka plan sesleri var. Ana menüsünde bu hoşuma gitti. Hem de bayağı bir hoşuma gitti. Ama oyun içi çok boktan. Yani o grafikler falan. Çünkü oyun eski. Hem de bayağı eski. Bir mobil oyun için eski daha doğrusu hatta. Bir de tek kişinin yaptığı bir oyun olduğu için, yani burada gösterdiğine göre tek oyunculudan başlayacağım. Çok oyunculuğu var ama onu boş verin, daha sonra göstereceğim onu. O biraz daha tuhaf. Şimdi burada hangi modda oynamak istediğimizi falan soruyor. Gündüz sevmem. Güneş batışı sevmem. Gece.
Bu arada oyun Türk yapımı mı emin değilim ama oyun Türkçe yazılarla yapılmış. Böyle acayip tuhaf gözüktüğünün farkındayım. Yani bu ağaç şekilleri ve yapraklar falan filan ve yer, her yer piksel piksel. Çünkü sebebi dediğim gibi oyun oldukça eski ve oyunun dediği muhallebi denen şey de bu. Bunlardan toplamamızı istiyor. Muhallebinin tam anlamını ben de bilmiyorum ama onlardan toplamamız gerekiyormuş. Bir de böyle zıplıyoruz, eğilebiliyoruz falan. Ve koşabiliyoruz. Bir de LD neydi? Bir dakika unuttum onu. Ne bu? Ha, grafik kalitesini yükseltip azaltıyor. Ben yüksekte oynamak istiyorum. Zaten hiçbir türlü kasmaz bu. Böyle bir oyun. Eğer kasarsa da benim telefonum bir telefon değildir. Gerçi bu ne kadar yükseltilmiş bir grafikse. Her şey oldukça yapmacık biliyorum ama zaten bu ciddi bir oyunda değil. Ciddi bir şekilde oynamıyorum. Sadece göstermek amaçlı oynamak istedim. Böyle saçmalamak amaçlı daha doğrusu. Ne yazdı? En son oynadığımda böyle bir yazı çıkmamıştı. Hayır. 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 Evet. Oyun bu şekilde. Demek istediğim buydu. O ekranda gördüğünüz, yani daha doğrusu benim de gösterdiğim size 4 tuhaf yaratıktan biri. Geliyor oyunda böyle size bağırıyor. Ve eğer ondan kaçmazsanız üstünüze atlıyor ve böyle diyor böyle. Ve onlardan kaçarken de bu muhallebi denen şeyleri toplamanız gerekiyor. Yavaş yavaş mı gitsem ki lan? Hayır. Bunu oynamak istedim bir kere de size göstermek amaçlı. Çünkü yakında zaten gününüzü falan da göstermeyi düşünüyorum. O ne kadar boktan ve sıradan olsa da şu anki oyunlarımıza göre göstermek istedim. Bilmiyorum, oyun çok ilgimi çekti. Saçmalığı ilgimi çekti daha doğrusu. Ve bu arada gerçekten o karakter seslerini değiştirmeleri lazım. O karakter sesleri ne ya? Annem duyduysa vallahi yanlış anlamıştır. O nasıl bir şey? Bu sebeplerden dolayı kulaklık olmadan izlemeyin videolarımı, tavsiyem olsun. Yani ne olur ne olmaz. Her videoda böyle tuhaf şeyler olmaz ama ben uyarayım yine de. Ve bir dakika.
Oy. Tamam. Ve şimdi de gündüz modu açtım. Gündüz modda böyle bir şey. Her şeyin böyle piksel piksel olması biraz psikolojinizi bozmuş olabilir. Benim de bozuyor, farkındayım. Ama oyun eski, yani iyi yanından bakın. Bildiğim kadarıyla 2013'te falan yapıldı bu. Ama emin değilim bakın, tam emin değilim. Ama var ya, adam tekstüre'lara, yani bu görünüşlere hiç önem vermemiş. Modellere falan. Ya o yıllarda bile olsa gerçekten daha iyi yapılabilirdi. Bu ne? Ve o sesi de değiştirebilirdi. En azından sadece önümüze çıktığında bağırsın. Yani bizi öldürürken bağırsın. Önümüze geçtiğinde falan değil. Ve buralarda salak salak gezmeyi artık istemiyorum. Keşke burada yapabileceğimiz başka bir şey olsa ama zaten saçmalamak amaçlı oynuyordum. Ve yeterince saçmaladım bence. Odur muhallebi. Her neyse, oyun bundan ibaret işte. Böyle boktan bir şey dediğim gibi. Başka hiçbir mantığı yok. Ama 10 tane muhallebi toplayınca ne oluyor hiç bilmiyorum. Çünkü bundan önce de bu oyunu oynamışlığım var. Yaklaşık 1-2 tur oynadım. Oyunun mantığını az çok anladım. Bir de size bu çok oyunculu yeri göstermek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Böyle sunucular falan var burada. Birinci sunucuya mesela gireyim. İsmim her zamanki gibi. Uvu. Uvu'ya gideceğim. 7 muhallebi mi? Burada niye 7 lan? Burada sanırım birbirimizi falan da görebiliyorduk. Öyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Gerçi buradaki mantığı tam ben de bilmiyorum ama sanırım beraber muhallebi topluyorduk burada da. Ve night modu açmışlar. Bu ağaçlara cidden sinir oldum. Ne zaman öleceğim? Oo, tamam. Bir an o yeşil yazıları görünce bir şey oldu sandım lan. Bir şey geliyor sandım böyle. Bunları takip edeceğim ben. İyi de daha demin niye gözükmüyorlardı lan? Hem bir dakika, nasıl görünüyorduk biz? Ona bakacağım.
Sen kötü müsün? Player 377 bana bak. What the fuck? Oğlum siz nesiniz? Bana bakar mısın? Ne? Ne? Sen... Bu adam kendi yaratıklarını yaratıyor. Sen hile mi açtın? Zagır 511. Ya yeter. <laughs> Oğlum sen nasıl ölmüyorsun lan bu arada? Ölümsüzlük falan açabiliyor musun acaba sunucularda? Gel beni öldür. Oğlum onu nasıl öldürmedi? Neyse, oyun bundan ibaretti. Söylemek istedikleri falan bu kadar. Oyunda pek ayrıntılı bir şey değil zaten. Her şey sadece bundan ibaret. Ama tek bilmediğim bir şey var, o da 10 tane muhallebi toplayınca ne olacak? Yani bana yapar mısın diye rica etmeyin çünkü ben böyle bir oyun için gerçekten o kadar uğraşamam. Bir tane toplayınca zaten gerisini toplamak oldukça uzun sürüyor. Yani ona göre mi kodlanmış emin değilim ama bir tane toplayınca diğerlerini bulmak daha da zorlaşıyor gibi geliyor. Neyse, boş kaldıkça video atmaya çalışacağım artık, gerçekten atmaya çalışacağım. Biraz okul hala sıkıntı olacak ama sınavlarımız bitmek üzere. Ve sınavlarımız bittiğinde de daha boş vaktim olacak, hala okul olacak olsa bile. Her neyse, siz beni boş verin. Görüşmek üzere ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Aa, ama dur dur dur. Sınav haftası olduğunu düşünüyorum bu hafta. O yüzden bunu da söylemeden olmaz. Umarım sınavlarınızdan iyi şeyler alırsınız ve görüşmek üzere. Bay bay.